Gezgin Öğretmen bugün Gaziantep'in ilçesi İslahiye'ye geldik. Üzüm bağındayız şu anda. Abdurrahman Karakan'ın üzüm bağı. Ameliyeler üzüm kesiyor gördüğünüz gibi. Antep karası ya da Maraş karası diye bilinen üzüm bu. Gezgin Öğretmen bugün İslahiye'de bağa geldi. Üzüm kesiyoruz burada. Gördüğünüz gibi kasalara kesiyoruz üzümleri. Bu üzümler kurutmalık üzüm ve her türlü satılıyor, kasalanıyor. Satışa hazır hale geliyor gördüğünüz gibi şöyle. İslahiye de üzüm bağındayız. Gezgin Öğretmen üzüm bağında bugün. Dolan kasalar yüklenmeye hazır gördüğünüz gibi.
Dayım bak bir tane de hemşerim var burada, Maraşlı hemşerim var.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Ben var
Maraşlı hemşerimi konuşturayım o zaman. Ha burada kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu Abdurrahman Bey, bu üzümler ne olarak kullanılıyor genellikle?
Genellikle sıfralık, kuru üzüm.
Kuru üzüm yapılıyor.
Kuru üzüm. Antep karasıdır. Genelde bizim bu bölgenin üzümü kuru üzüme çıkar.
Evet, kurutmalık üzüm.
Kurutmalık üzüm.
Kasalanıyor. Kasalar hazır olduğunda kamyon geliyor götürüyor.
Kasalanmadan sonra traktörle gider buradan.
Traktör
Sergene çıkar. Sergenden sonra
kuruyunca
ilaçlanır. Ondan sonra kurumaya serilir.
patosla mı kurutuyoruz? Patos.
Patos.
Patos kullanıyoruz. Biz de öyle.
Patos kullanıyoruz.
Ee, kaç günde kuruyor normalde?
altı veya yedi gün.
yedi günden sonra toplanıyor, toplanıyor, çöplere ayrıştırılıyor değil mi?
Seçime gider. Toplanıyor. Çöpü alınması için makineye, makineden sonra seçmeye, seçmeden sonra en son işlem yıkanma.
Yıkanma işlemi.
Evet. Çavuşumuz meşhur cennet çavuş.
Cennet Çavuş burada, o da kesiyor.
He.
Cennet Çavuş da kesiyor.
Tabii keser.
Ee, bu mu çavuşumuz?
He. Hiç umurunda mı cennet çavuşun? Bir bak da merhaba de, bir şey söyle.
Zehra bıçağınla kesme, bir sağlam kes hani. Al. Al al.
Zehra hocam sen gel. Makas verdirir mi?
Makas odaya değil mi? Yok, tek keserim.
Zehra hocam üzüm, üzümü kesmedim değil mi ama o, o tiye giydiler, onu kesme.
Ha, ha, ha.
O tiye giydiler şöyle güzel bir yere gel.
Güzel tüyekten gel. Bak orada var ha.
Bir tane büyük eline koyma. O küçük ne?
Ha, sana işte güzel bir salkım haber.
Maşallah, sübhanallah. Allah daha çok versin inşallah. Evet, Abdurrahman Karakan'ın bağında Zehra üzüm kesiyor.
Zehra hocam kısa gelip de üzüm kesecek.
Evet.
Makas.
Yok bıçak var.
Evet, bugün üzüm kesme etkinliği yapıyoruz.
Baksana ya, baksana şuraya.
Heh.
Abi canım şuraya koltuğa gel. Ver bakayım bana. Çek elini.
Evet, kurutmalık siyah üzümleri kesiyoruz bugün.
Mehmet emmi gel biraz konuşsana. Niye bilmiyor konuşmasını?
Evet, Gezgin Öğretmen de kesti üzümleri. Antep karası kurutmalık üzümler. Bugün Abdurrahman Karakan'ın bağında üzüm kestik. Teşekkür ediyoruz bu etkinlik için Abdurrahman Karakan'a.
Ha şurada bedende güzel küçükleri kes.
Hı hı. Şunun altında var, şunun altında var.
E, şurada güzel var bak bedende. Ha burada.
Maşallah, subhanallah. Allah'ım esirgesin.
Hadi kolay gelsin.
Buraya iner. Burada indikten sonra kasalarına ilaçlı suya batırılır. Yağlı ve patozlu sudur. Buradan suyu dinlenmesi için buraya alırız. Buradan el arabayla sergene şallara gider. Şallar buradadır. Buradaki işlemimiz kurumasıdır. Kuruduktan sonra tekrar bizim patoz makineleri var çöpünü almak için. Çöpünü aldıktan sonra seçmeye. Seçmeden sonra en son el yıkama. Yağlanıp yıkanması en son el. Sergi alanımız burasıdır. Bunlar kuruyan kısmı. Bunlar akşam gün batımından sonra toplanır. Bu yıkamaya gidecek tekrar seçime. Seçimden sonra. Vallahi ben anlatayım Zehra Hoca çekti çekeceğini.
Çektim biraz anlatma şeyini.
Bunlar burada kızılını içinde seçer, korunu seçer.
Şu serilenleri.
Düzleyerek gelirler.
Evet, kesilen üzümler burada. Sergi alanındayız şimdi. Burada seçme işlemi yapılıyor. Ondan sonra seriliyor. Koruklar seçiliyor. Ser Kızıllar seçiliyor.
Kırmızılar seçiliyor içinde kızılları.
Evet, bağda çektiğimiz Antep karası üzümlerin sergi alanı burası gördüğünüz gibi. Kurutmalık olarak seriliyor burada üzümler. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Bu işlem ne şimdi? Seçme işlemi mi?
Serme.
Serme.
Serme büyük salkımları parçalıyorlar, seriliyor.
Böyle kırmızı olanlar, yeşil olanlar varsa salkımlar arasında burada seçiliyor.
Onları ayırıyoruz işte.
Ondan sonra da serme işlemi yapılıyor. En son kuruduktan sonra da çöplere ayrılıyor değil mi makinede?
Evet, ondan sonra.
Toplanıyor, kasalanıyor. Kuru üzüm olarak da piyasaya sürülüyor.
Piyasaya.
Vatandaşlarımız alıp yiyor. Antep karası üzümünün sergi alanındayız. İslahiye de Abdurrahman Karakan'ın sergi alanı.
Karakan değil, Barak.
Barak, Abdurrahman Barak.
Abdullah Barak.
Abdullah Barak. Abdullah Barak'ın sergi alanı. Abdullah Barak.
Benim merdiveni.